Hayat hikayeni, yani kısa bir hastalığın özetini anlatır mısın?
En baştan başlarsak uzun sürer.
E, kısacık yani kısa.
Evet, tamam. Yani ben yirmi bir yıldır mücadele ediyorum. Osteosarkom, M M S A, e, non-Hodgkin lenfoma ve kolon S A olmak üzere dört tane primerim var. En son işte kolon S A'dan tedavi görüyordum. Temizlemiştik ve sonra metastaz yaptık ve buradayız.
Karaciğerde metastaz oldu ve buradayız.
Hı hı.
Biz de karaciğerdeki metastazları e, nasıl bertaraf edebiliriz ve karaciğerden nasıl temizleyebiliriz diye değerlendirdik.
Hı hı.
Daha önce de detaylı olarak konuştuk ve değerlendirdik. Ancak bu değerlendirmelerimiz tabii ki bizim için yeterli değil. Biz detaylı olarak hem e, bu e, uzaktan toplantılarımızla hem ortak filmleri profesyonellerle değerlendirip konuşarak ne yapabiliriz diye tartışıyoruz.
Evet.
Burada senin karaciğerini değerlendirdiğimizde kitlelerin tamamını çıkarabileceğimizi öngördük ve cerrahi olarak çıkarabileceğimizi öngördük. Özellikle karaciğerin hilus dediğimiz tam böyle e, safra kanallarının üzerindeki kitleyi de çıkarabileceğimizi öngördük. Ancak bu öngörülerimizi değerlendirme adına bizim e, çok ciddi olarak profesyonellerle de aynı görüşü sahip olmamız lazım. Biz buradaki yaptığımız çalışmalarda çoğu zaman hastalarımızla ortak aynı masada, uzaktaki profesyonellerimizle yine e, birlikte çalışarak senin e, o karaciğerdeki anatomik olarak hangi pozisyonda kitleler var ve nasıl bir işlem yapabiliriz diye e, karşılıklı tartışıyoruz. Bunu daha önce de söylemiştim ben sana.
Hı hı, evet.
Ama peşi sırada biz kendimiz gene ev ödevimiz çalışmak üzere gene profesyonellerimizle tekrar tekrar ayrıntılı bir şekilde incelemelerini yapıyor ve ameliyata girmeden önce haritalamasını yapıyoruz. Kendimiz grafik olarak çiziyoruz. Ben e, Nagihan Hocam, e, tabii ki Nagihan Hocam, e, Nagihan İnan, Türkiye'deki en iyi e, karaciğer e, radyologlarından, batın radyologlarından biri. Sizin de daha önceden tanıdığınız bir insan.
Öyle, evet. Hı hı.
Ve gerçekten de e, kendi kategorisinde radyologlar arasında hem iletişim olarak hem de o vakadaki en ince ayrıntılara kadar tartışma olarak büyük avantaj sağlıyoruz çoğu zaman. Sağ olsun bize de e, çok ciddi olarak destek oluyor. En zor zamanlarda bile destek oluyor. Senin e, filmlerinde bugün tartışmak için Nagihan Hoca'ya bağlandık. Ve çoğu zaman Nagihan Hoca ile birlikte girişimsel radyologlara, onkologlara da bağlandığımız oluyor. Ama bugün sadece haritalama yapacağımız için Nagihan Hoca'nın bu konudaki görüşlerini almak üzere bağlanmış bulunmaktayız. Nagihan Hocam, klasik yaptığımız üzere e, ben e, bir e, standart karaciğer figürü çizmek istiyorum.
Şöyle bir karaciğerimizi çizelim. Ve bu karaciğer üzerinde kitleler üç boyutlu olarak hangi bölgelerde ve cerrahi olarak şöyle portal veni çizdik. Karaciğer şöyle üç boyutlu çizelim. Ee, safra kesesini de çizmek istiyorum. Çünkü neden? Safra kesesi e, şey olarak e, etkileniyor şu anda benim gördüğüm kadar kitleden. Şöyle onu da çizeyim. Şöyle safra kesesinde. Boyutsal olarak üç boyutlu da şöyle çizelim. Karaciğer segmenti üç, iki, dört A, dört B, sekiz, beş ve yedi, altı ile çizmiş olduk. Şimdi de senin yönlendirmelerine göre e, durumu e, değerlendirmek ve planımızı yapmak istiyoruz.
Ee, bizim buradaki görüntüler, e, hastanın bir önceki görüntüleri primomis hepatobiliyer fazlı yapmıştık. O görüntüleri gö- görmek isterdim ben öncelikle. Ama e, elimizdeki bu görüntülerden başlarsak bunlar T iki ağırlıklı görüntüler. E, aşağı doğru iniyorum. Hastamızın daha önce metastazektomi e, şeyi vardı. Metastazektomi kalitesindeki postop sıvı koleksiyonu bu giderek küçülüyor. Bunu geçiyoruz. Onun dışında e, segment ikinin ucu alınmış gibi orada. Aşağı doğru indiğimizde e, karaciğer hilusa doğru geldiğimizde safra yollarının sağda hafif belirginleştiği göze çarpmaya başlıyor.
Segment ikinin ucunu hemen çizdik alınan bölgeyi.
Eski incelemelerde baktığımızda böyle bir şey yoktu. Zaman içerisinde belirginmeye başladı bu safra yolu dilatasyonu. E, o yüzden alert olduk. E, hastamızı takip edelim e, şeklinde. Bir de solda bir yerden şüphelenmiştik B T'de. Bir ay sonra kontrol aldık. Şimdi hastanın sağ taraftaki R F yapılmış e, metastaz alanlarını görüyoruz. Gayet güzel, hilusa yakın. Ancak e, eski R F yapılan yerin medialinde, şöyle göstereceğim size Ünal Bey, e, şöyle medialinde e, giderek boyutunun arttığı bir nüks olduğunu düşündük.
Evet.
Şöyle, bilmiyorum seçebiliyor musunuz okun ucunda.
Evet.
Safra yolda küt e, oraya geldiğinde kapanıyor. Şu gördüğümüz e, koledoğu, e, nüks düşündüğümüz yer e, şu kısım. Hilusa yakın, şöyle yarım ay şeklinde e, R F yapılan alanın e, medialinde. E, bu koledoğu hilustan geldi, içeriye doğru e, girdi. E, B T'miz de vardı. Onu da görmek isterim tabii. E, şu e, portayı şeyi B T'den daha iyi değerlendirebiliriz Ünal Bey. Bizde çekilen bir portal B T'si vardı hastanın.
Portal B T ile birlikte onu da değerlendirelim. Ben hemen Hilus'taki göstermiş olduğunuz kitleyi burada grafiksel olarak da çizimlerini gerçekleştiriyorum. Ameliyatta bunlar çok işimize yarıyor.
Diğer e, metastazda onu da göstereceğim. Segment e, ikisi kısmen alındığı için dört demem daha uygun herhalde. Orta hepatik ven şurası çünkü.
Evet.
E, şöyle geliyorum aşağı doğru. Şurada. E, yani ikinin bir kısmı alındığı için dört, dört demek daha mı doğru onu şey yapamıyorum.
dört olarak kabul et.
Bak diğeri şurada. Seçebiliyor musun?
Şu anda evet gördüm.
Bak şurası.
Gördüm. dörtün, dört, dördün, evet dördün, dört B ile dört A'nın önünde bir yerde elime gelecek.
Ee, görebilir miyim Ünal Bey?
Efendim?
Kendi görüntülerimi görebilmem mümkün mü?
Tabii oraya geleceğiz şimdi. Numaraya e, Sayın Parlak'tan isteyeceğiz.
Kısa tutuyorsun.
Bir de e, segment altı ile yedi arasındaki lezyonu görüyoruz. Kanalların etkilenmiş olduğunu görüyoruz. Segment altı ve yediyi koruyacak olursak eğer e, ve bu kanalların üzerindeki baskıyı da çıkaracak olursak gene bizim organ koruyucu felsefemizi kullanmış oluruz. Ama bu bölgede mikro düzeyde bir e, tümör hücresi kalacak olursa nüksetme ihtimali bizim motivasyonumuzu bozabilir.
Posterior sektör e, şuraları dilete ama şimdi yukarıdan başlayayım, ne demek istediğimi anlayacaksın. Keşke B T'si olsaydı. Şu orta hepatikler, tamam mı?
Şimdi numara geldi, vereceğiz size numarayı.
A- aşağı doğru iniyorum. Orta hepatik ven sağ. Segment sekiz burası. Aşağı doğru geliyorum. Ee, geliyorum. Ee, senin dediğin yer burası.
Evet.
Ama e, bak orta hepatik veni takip ediyorum. Porta girdi. Yani e, anladın mı? Segment beş de şeyde.
Etkilenmiş durumda.
Segment beşi de alman gerekir. Evet, altı yediyi alacaksın. Segment beş bir sekiz kalıyor. Sağ hepatektomi gibi oluyor. Ama hastanın sol lobu şey. Sen koruyabildiğin kadar, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun.
Ben koruyucu kuzayla koruyucu cerrahi yapacağım orada.
Değil mi? Şurası beş. Bak şurada.
Evet.
Agresif bir koruyucu.
Yani e, içerideki segment tabii e, en çok altı yedide dilate.
Peki e, segment yedi ile sekiz arasındaki R F ablasyon yerinde canlı hücre var mı? Oraya müdahale etmem gerekir mi?
E, bir daha hangisi olduğunu söyle.
Gel aşağıya.
Segment hangisini soruyorsun?
yedi sekiz arasındaki ablasyon yerini şu.
Tamam, yok bunda bir şey yok.
Canlı hücre yok. O zaman orayı müdahale etmeyeceğiz.
Bunda hiçbir şey yok. Tertemiz.
Bir segment dört, segment dörtteki ve hilusu müdahale edeceğiz.
E, şu Hilus'takinde var. Hı hı. Benim çok güzel görüntülerim vardı ya Primovist'i falan.
Tamam. O zaman numarayı söylüyoruz size.
Daha sonra M R'ını da Ağustos on üçte yaptık. Şimdi yirmi bir Temmuz'da yaptığımız B T'sinde, e, her şey çok, e, yolunda görünürken, e, şurası metastazektomi alanıydı. M R'dan sonra retrospektif bakınca. Şurada görüyor musun? Hayal meyal bir hipodansite seçiliyor.
Gördüm. Gördüm.
E, bir şurada hafif bir hipodansitesi vardı. Bir kontrol edelim, sıkı takipte olsun diye, e, konuştuk. Sonra aradan yaklaşık bir ay geçince, e, ultrason yaptım ben bir. Ultrasonda da şüphelenince M R yapalım dedik. Şimdi M R'ın da, e, difüzyonu açıyorum ben size. E, difüzyon ağırlıklı görüntülerde ağır B'lere gidince, e, şu biliyorsun segment dört dediğimiz hemen kapsüle yakın. Onun gerçek olduğunu, e, gördük. E, bir de metastazektomi alanının medialindeki difüzyon kısıtlanması daha bir göze çarpıyor.
R F, A, A, R F ab-, a-, ablasyon alanının medyalindeki.
E, kontrastlı görüntüler, e, porta, e, porta anterior, posteriorda da bir sıkıntı yok. Yalnız, e, şunu söylemek istiyorum ben Ünal. Şu portanın posterior dalıyla benim, e, şurada nüks düşündüğüm şey, görüyorsun değil mi? Çok şey.
Evet.
Şimdi B T'de de bakacağız. Çok yakın komşu. Hilus'ta. Gördün mü? Şurası şey.
Gördüm.
Ee, bir de B T'ye geçmeden Primovist'leri açayım ben size. yirminci dakika hepatobiliyer fazı aldık. Ee, başka metastaz varsa kaçırmayalım diye. Ee, şu gördün mü?
Gördüm.
Ee, birincisi bu. Başka yerlerde sen de bakarsın. Herhangi bir şey yoktu. Bir de e, şu.
Çok güzel gördüm. Bir resmini almak istiyorum onun.
Medya e, yarım ay gibi. E, şimdi şu koledoğu, hepatobiliyer faz çünkü.
Çok güzel.
Safra yolları kontrastla dolu. E, öyle düşün bu faza bakarken.
Hı hı.
Şu e, koledok geliyor. Şu e, sol taraf. E, sağ girişte sıkıntı var. Görebiliyor musun?
Gördüm.
Şurada zaten mes düşündüğümüz şey var. Yani sağ ana hepatik kanal yerleşimini şey gibi düşünebilirsin.
Vay. Evet.
Yani e, sağ hepatektomi olur ama kalan yetmez. Belki solu büyütüp şey olabilir. A P S gibi veya e, şurada bir şey var. Onu sen bir şekilde şey yapacaksın. Bu sağ portanın posterior dalı. Bak şurada da var. O da şey. Şimdi B T'de ben sana o damarları göstereyim. B T'si. Arteriyel fazını açıyorum önce. Şu sağ biliyor musun? İnceyi açayım mı?
Görüyorum, görüyorum.
İnceyi açtım. Büyütüyorum. E, hepatik arter fazı. E, istersen bu görüntülerden sana şey ölçebiliriz. Sağ sol volüm. Ama göze sol volüm küçük görünüyor. Yani sağ hepatektomi sonrası kalan sol şey değil ama şu görüntülerden hesaplanabilir. Bak şu şeyden e, hepatik arter giriyor. Gördün mü? Şöyle. İçeri girdi. Şu posterior dalı Ünal şu porta ile beraber şey yakın komşu. Benim nüks düşündüğüm şeyle.
Komşu oluşturuyor.
Ee, şu posterior kısmı. Şimdi venöz faza geçiyorum. Şuradakini hiç şey yapmıyorum zaten. O senin için bir şey değil. Şu e, portası geldi.
Yok onu.
İkili porta var. İkili porta varyasyonu var. E, tam ortasına yerleşiyor. Şu segment e, altı dalı görüyor musun şunu?
Evet.
Bak, segment altı dalıyı ben sana koronalde de göstereceğim. Biraz fazla e, ilişkide. E, şu koronal planda. E, şimdi porta geliyor.
Heh, çok güzel.
Porta, e, posterior dalı. E, bak şurası mes, gördün mü?
Evet.
Yani e, şu portanın altına yapışık gibi şu.
Evet.
Bak şu şöyle. Ee, yani ben şu bu portal B T'lere bakmanı öneririm. Anladın mı? Şu şey de
Evet, gördüm.
yani aslında solu büyük sağ hepatektomi de şey olabilir.
Ben bu vakada şöyle söyleyeyim sana, posterior hepatektomiye yönlendim. Çünkü trifurkasyon olduğu için portal vende e, anteriorun e, safra kanalları şu anda halihazırda korunmuş durumda. Ya Klatskin gibi davranacağım. E,
Olur da sağ hepatektomi burası nasıl çıkacak?
e, o zaman da Klatskin, Klatskin gibi davranacağım.
Hayır, ben şeyi merak ettim. Öğren sağ hepat yani
Çoklu kanal safra yolu rekonstrüksiyonu yapacağım.
bak posterior sektörü çıkaracaksın da bu nasıl olacak? Burası ne olacak?
Orayı da disek ederek onun bak altta bak.
Benim
Hilus altta ve hilusu orada değmiyor.
extended sağ posterior çıkaracaksın.
Evet. Anterior, anterior ve sol e, kalacak. Posterior çıkaracağım. Çünkü safra kanallarında orada en küçük bile hani
Bak, portaya girmiş durumda Ünal. Şu porta bence invaze gibi düşün.
evet.
Anladın mı? Bak şurada görüyor musun?
Onu hallederim. Onda sorun yok. Kuzayla cız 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 giderim onu da. Ben onda değil. Şimdi anatomik olarak posteriorda porta var.
Sağ sağ.
Onun arkasında arter var. Onun önünde safra var. Burada posterior portadan sorun değil. Hatta arterden bile sorun değil de safra kanalı koruyucu cerrahi yaptığımız zaman orada tümör hücresi kalıp kalmayacağını tartışıyorum.
Biraz daha düşünelim Ünal.
Yani bak şu posterior kanalı bak birazcık dilat ha. Üzerine tümörün baskısı kalkınca o kanal rahatlar ve orası da kontrol altına alınır. Belki de hani hiçbir şeyi zorlamadan ciğeri koruyarak, çünkü önümüzde uzun yıllar yönetmesi gerekiyor hastanın. O yüzden de ciğerin orasını koruyarak, yakın takip ederek küçük bir radyo cerrahi de oraya isabet.
Şöyle söyleyeyim ben. Bence safra yolları rahatlar. Sen onu düşünme. Şu portayı ne yapacaksın?
Onu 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 yukarıdan bak, kor, şeyden koronerden bak ne güzel bak o ne kadar rahat yönetiyoruz onu şu anda.
Bak şu. Bir dakika. Bir dakika.
Ee, e, kitlenin yerini anladın.
Kitlenin yerini anladım. Sadece segment altının altına doğru dönen kısmı kuzeyle nasıl geçeceğimi ha ha
Bu porta, bak ana porta, tamam mı? Anlaştık mı? Ana porta.
Evet.
Sol, e, ha, M I P S falan da yaparız sana.
Şu, şurası.
Ben şu portadan hiç hoşlanmadım. Bak şu posteriöre giden dalı şu tümör bunu senin şuradan
Evet. Doğru. Posterior ben şey yapacağım. Ee, sağa middle'a döneni koruyacağım. Posterior alacağım orada.
senin şuradan bunu eksize etmen gerekiyor.
Evet, tamam.
Anlatabildim mi?
Evet, tamam. Ve sana bir şey söyleyeyim.
Yani bir alabileceksin.
Safra kanalı, anteriorun safra kanalı sola izole dökülüyor. Double duct. O yüzden o da işimize yarayacak. Evet.
Onun anatomisi de hiç ayrıntı yok.
Önce, önce segment beşin üzerinden ineceğim.
Arter nerede?
Hayır, önce segment beşin üzerinden ineceğim. İneceğim. Eğer ben buraya geçiş yaparsam, rahat dönersem sadece kitleyi alıp çıkacağım. Yok, rahat dönemezsem altı ile birlikte yediyi beşi şöyle buraya çıkaracağım. Şu parça yetecek bana.
Yani sen biraz daha düşün, ben volümleri de ölçerim sana ne yapacaksan.
Şunu çık. Tamam. İyi o zaman.
Ama yani şu, şu durumda beş ile altı santim. Çünkü ben şu portayı hiç sevmedim bak.
Evet, evet, evet.
Ben aynı şeyi de söyleyip duruyorum.
Perop radyo cerrahi uygulansa damarlar koruyup üzerine indirebilirdik ama o kombinasyon da ciddi bir kombinasyon. Perop radyo cerrahi.
Sen şunu bir şekilde çıkaracaksın ya. Şu gidecek.
Evet. Yo, bence başarılı. Tamam, hissettim.
Evet. Damar falan çok yakın. Bu R F M R F olmaz.
Yok, R F olmaz. Ben onu çıkaracağım. Tamam.
Bir, şunu on saniye rastlama sen. Tamam.
Tamam.
Ödemeyi yapamadım. Doktorun bekleye
Tamam. Bir de bir de segment dörtteki tek lezyon çıkaracağım. Demin iki lezyon gibi gördüm.
Evet, ne yaz?
U S G'de değil mi?
Şu şey,
Yapılan U S G'de değil.
Segment
ekleme ekleme. Ya şurada şey var, nodüler fokus var ve e, primer kitle olduğu düşünüldü.
Tamam. Tamam.
Zaten ben yazdım raporda.
Tamam.
Şunu ekleyeceğim yani.
Tamam. Tamam. Yumuşak beyinde bir şey yok ama diğerleri daha yani
Tamam, tamam. Ee, ay, şimdi e, şey, e,
İyi, başarılı bir süreç oldu.
ar- arterine baktın mı?
Arterini de bir gösterirsen mutlu olacağım. Bir de segment dörtte tek lezyon mu çift lezyon mu?
Bir tane nereden sen çift çıkardın?
Yanında bir tane de silüet gibi bir şey gördüm de ondan.
Efendim?
Silüet gibi bir şey gördüm ondan. Arterde double mı onu bakayım, tamam.
Burada da posteriorun arteri sağlıklı, anteriorun arteri etkilenmiş.
Arteriyel fazı açılıyor. Sonra Ünal segment altı dalını sen şey yapacaksın. Yani anladın bak şu, şu dal. Porta da bunu şimdi yan yana koyalım şurada.
Segment altının arteri mutsuz değil ama.
Bir de altıyı çıkarmayacağım mı?
Hani en azından değil yani.
Bak yan yana koydum porta ile arteri. Ee, şimdi bak kitle şurada. Bak arter. Şu arter görüyor musun şu?
Gördüm, gördüm.
Şurada. Şimdi yavaş yavaş iniyor.
Anteriorun arterini göstersene bana.
Arter posta iniyor. Bak tık tık bizim kitle başladı. Gördün mü?
Anteriorun arterini göster. Gördüm, onu da gördüm, tamam. Anterior da gördüm.
Onu göster, bunu göster. Habire. Ünal şu değil mi? Şu.
O altı da öbür tarafta gidiyor. Ha şu, şu, bek geri gel, şu.
Ha?
Geri gel bir tane daha.
Şu değil mi?
Hayır, o altıya gidiyor. Sen geri gel. Ha şu.
Bu altı işte. Sen anterior.
Ben ama ye, ben anterior diyorum.
Anterior. Anterior sordun. O bu işte. Değil mi? Bak bu.
Gördüm. Şu, şu dur. Bir çıta. Bir çıta yukarı.
Yukarı mı gideyim?
Yukarı. Yuk, bir çıt, bir çıta, bir çıt, bir çıt, bir çıta, bir çıta. Yukarı, yukarı. Yukarı, yukarı.
Bak dört bu.
Yukarı bekle, geliyor. Yukarı bir çıta. Ha şu, şu. Bir çıt, bir, bir kesit geri. Bir kesit geri. Bir tane de. Şu. Bekle.
Ya şey, e, senkron değil, sen geç geliyor.
Bana geç kalıyor. Sen üç tane geçmiş oluyorsun.
Evet. E, gastroduodenal, hepatik arter.
Ha. Şu, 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 şu. Tamam, gördüm.
O anterior iyi Ünal, bir şey yok.
Anterior iyi.
Posterior bak şurada ayrılıyor değil mi?
Tamam.
Bak şu.
Evet, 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 evet. Tamam, geldi. Tamam.
Bu anterior kurtuluyor.
Posterior. Kurtuluyor, tamam.
E, posterior
Posterior yaparsam ona zararım da yok.
Hı hı.
E, yani gene de arteriyel M I P falan yapılır dediğim gibi.
Bir, bir, bir cümle, eğer organ koruyucu giderse Klatskin gibi davranıp safra yollarını ince bağırsaktan yaparak da çıkılabilir işin içinden.
Ama e, bu
R sıfırı zorladığımızda.
A sıfır zorladan mı?
Zaten R sıfır zorlayacağız. Bu kadar emek o yüzden. Tamam. Süper. Teşekkür ediyorum.
Böyle.
Gene şov sende ama tabii bana gerginsin. Yapacak bir şey yok.